Hacı Kodal Köyü Kocabor, Bor Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Arkamda görmekte olduğunuz yer Bor Şelalesi. Travertenleri de görüyorsunuz orada. Suyun yüzyıllar, belki bin yıllar öncesine ait izleri görüyorsunuz orada. O kayalıklardan sular süzüle süzüle o aşıntıyı, o görüntüyü çıkarmış. Şimdi de zamanla bin yıllar, yüzyıllar içerisinde su azalarak azalarak daralaraktan küçük bir dereye dönüşmüş. Şimdi birazdan o şelaleye ulaşacağız ve o mağaraları keşfetmeye, gezmeye dolaşacağız. Ekip arkadaşlarımızla birlikte. Haydi buyurun gidelim arkadaşlar. Değerli Rehber T V izleyicileri, bu güzel kiraz manzara eşliğinde Bor Şelalesi'ne, Bor mağaralarına doğru gidiyoruz. Her tarafta böyle güzel kiraz ağaçları var. Bu manzara eşliğinde serüvenimiz devam ediyor.
Burada evler var zaten.
Ne bu? Burada yine sırt çanta olan sırt çanta olan sırt çanta.
Burada geldiler gelmiş olabilir.
Sanki içeride daha mantıklı gibi geliyor bana. Dağdaki manzarası
Bor Şelalesi göründü ve mağaralar da göründü. Buradan güzel bir açı var. Şimdi şu küçük patikadan Bor Şelalesi'ne doğru ekip arkadaşlarımızla birlikte yürüyoruz.
Ya mutlaka vardır.
Vardır aynen.
Yavaş yavaş öğreniyorum ha.
Bir dolu onun bir dolu var ya, dal yok mu abi dal?
Evet.
O dal.
Alışmıyorum ama.
Bunu tutayım mı? Kopartabilir misin bilmiyorum ki. Bunu bamya'ya benziyor.
Şeylerinden tutman lazım.
Aynen bamya'ya benziyor.
Bak şeylerinden tutman lazım. Bunlar aşağıda görünmüyor.
Kiraz ve elma bahçelerinin, hatta ceviz bahçelerinin arasından Bor Şelalesi'ne maceramız, yürüyüşümüz tüm heyecanı, tüm güzelliği, tüm yeşilliğiyle, tüm serinliğiyle devam ediyor efendim. Kocabor şelalelerinin hemen dibine kadar geldik. Suyun döküldüğü bölüme geldik. Şimdi bu mağaradan, bu delikten geçeceğiz diğer tarafa. Sanırım öyleymiş. Şelalenin döküldüğü kısmının bir kısmını göreceğiz buradan. Hadi hep birlikte bu güzelliği birlikte görelim inşallah. Güzel olmuş ama.
Güzel olmuş ya. Bu Fener Başkanı. Özel mağaraların
Burası şu anda çok güzel. Sarkıtlar küçük küçük burada oluşmuş. Ve e, sular damlıyor burada, temiz sular. Hemen tam üzerimizden de şelale akıyor. Şimdi o şelaleyi göreceğiz burada.
Başkan çöpleri götüren burada.
Gel abi, çekerek gel.
Bor Şelalesi'nin birinci kısmındayız. Yani en alt kısmındayız. Burada güzel bir oluşum var, böyle görüyorsunuz. Suyun sesi benim sesimi bastırıyor. Onun için bağırarak konuşuyorum. Kusura bakmayın. Böyle mükemmel güzel bir oluşum var burada. Biz çok sevdik burayı. Keşfimize devam ediyoruz. Ver hele abi o işi. İçeri ver. Hele bu tarafa ver abi. Hacıkozan Köyü Bor Şelalesi'ndeyiz. Bor Şelalesi'nin alt kısmında mağaranın içindeyiz. Mağaranın içinde güzel görüntüler almaya çalıştık. Ekip arkadaşlarımızla birlikte. Nasıl arkadaşlar burası?
Süper. Number one.
O zaman devam ediyoruz biz keşfimize. Hadi buyurun. Burada bir mağara daha gördük. O mağarayı keşfe gidelim inşallah.
Şelalenin hemen yan tarafında bu mağara. Tabi bunun gibi daha burada birçok mağara var. Burası da bir salon şeklinde, bir oda şeklinde. İnsan yapımı değil, doğal bir mağara. Her halinden belli. Burası da yıkılmış. Ee, mağaranın içinde damlacıkların oluşturduğu bin yıllarca yıl öncesine ait sarkıtlar var. Ee, şuradaki manzara bir hayvan baş figürünü oluşturuyor sanki. Buradan şöyle baktığımızda güzel manzaralar var. İçerisi de öyle. Halen burada daha sular damlıyor burada. Hala işlemini devam ediyor. Dünya dönüşümünü, gelişimini, genişlemesini bir şekilde sürdürüyor efendim. Biz de gezimizi bir şekilde sürdürüyoruz. Hadi devam edelim gezimize.
Abi burası ejderha yuvası olabilir mi ya? Uçan ejderha.
Devam edelim yolumuza.
Olsun, bereketli olsun.
Yakın mı şurası?
Sağ ol, Allah razı olsun. Ya değer mi ta buraya kadar gelmiyor?
Sağ olsun da.
Değer.
Değer değer. Değdiği için yedik.
Fazlasıyla değer, kıymetini bilin.
Köyümüzü tanıtacak adam.
Ya sağ olsun, Allah razı olsun da.
Sen bu köylüsün belli.
Ha, buralıyız biz.
Evet. Ad adınız nedir?
Doğma, doğma büyüme buralı. Adım Mutlu.
Mutlu.
Evet.
Mutlu Bey.
Buyur.
Bu köyde olmaktan mutlu musunuz?
Vallahi şimdi mutlu musunuz derken doğma büyüme buralıyım.
Evet.
Ee, burada doğmuşuz sonuçta, ne bileyim yani.
Ama bir cevap veremedin yani, mutluyum diyemedin. Mutsuzum da diyemedin ama biz buradan mutsuz olduğunu anlıyoruz.
<laughs> Ya şimdi sen geliyorsun senede belki iki senede bir sefer gelmişsin gezmişsin.
Doğru mu? Bize hoş, bize güzel.
Doğa güzel gözüküyor.
Evet, evet.
Ama şimdi genel itibariyle baktıysan benim dedem, atam, babam mesela bura bize çok da bir şey vermedi yani.
Evet. Gözünüzü burada açmışsınız.
Ya
Baba toprağı.
Görüyorum burada tarlaları suluyorsunuz, ağaçları suluyorsunuz.
şimdi yani yani şimdi nasıl diyeyim mesela burada yetişen bir çoluk çocuğu düşünün.
Evet.
Ee, şehirde yetişen bir insanları düşünün. Veya burada yaşayan insanları düşünün. Bak İnsanın evi köyde mesela, kendisinin bahçesi ta burada. Ve şu an e, beş on yıldır aşağı yukarı böyle araçlar falan sıklaştı.
Çalışmaya başladı, evet, değil mi?
Yollarda gidip gelmeye başladı.
Evet.
E, bizim atamız da dedemiz de hep rezil yaşamışlar yani.
Katır sırtında, eşek sırtında, at sırtında.
Ya aşağı yukarı e, getirisi neci? Hiçbir şey yok.
Karın tokluğu, hayatta kalma, evet.
Aynen aynen ayakta durabilmek için.
Ama şehir hayatı da lüks. Yani harcadıkça harcatıyor. Şu anda bir baba dahi evini geçindiremezken artık evin e, tüm fertleri çalışmak durumunda kaldı.
Ya şimdi üç beş yıldır öyle oldu.
Evet.
Evet ama bundan öncekinde herhalde bu kadar değildi sıkıntı.
Değildi, evet. Maalesef son yıllarda böyle oldu.
Ya ileriye dönük insanlara bir şey vermedi burada ama insanlara alışmışız yani hep. Çok da zor gelmiyor aslında yaşamak.
Burada büyüdüğünüz için biz burayı çok sevdik. Tabiatı, doğası, suları, şelalesi çok güzel. Ta başka şehirlerden kalktı arkadaşlarımız da burada bu, bu köyü, bu güzellikleri görmeye geldik. Bizim için çok hoş. Tabii sen gözünü burada açtığın için sana normal geliyor. Bu normal bir şey senin için.
Ya şimdi yani yani hani burada doğup büyüdüğümüz için biraz bize buranın şartları zor geliyor.
Evet.
Bu açık.
Değerli izleyicilerimiz, bu bahçenin sahibi Mutlu Bey, az önce konuştuk onunla da. Buradan kiraz ve erik yememize müsaade etti. Az önce yediğimiz erikler için de biz izin almıştık kendisinden zaten. Burayı da gösterdi, yiyebilirsiniz dedi. Hatta çantanıza koyup götürebilirsiniz dedi. Biz hemen fırsat <laughs> kolluyoruz, eriklere saldırıyoruz. Ya Allah! Allah! Nereye gitti o? Hı. Oh. Tam olgunu düşmüş. Wow!
Kaçakçı. Hadi şimdi tekrar geçmişlerin canına değsin.
Dalından erik koparıp yiyoruz efendim. Hmm.
Meyve mi gelsin oğlum, meyve mi?
Bal gibi.
Yok yok abi. Az daha basmasın oraya kaybolur.
Değerli izleyicilerimiz, Bor Şelalesi'ne geldik. Daha doğrusu üst kısmına geldik. Burada biraz serinlemek için yüzeceğiz. Güzel bir görüntüyle karşılaştık burada. Güzel şelale akıyor. Burada bazı arkadaşlar da var. Onlarla tanışacağız inşallah. Gölet şeklinde, havuz şeklinde olmuş burası. Adeta bir cennet gibi. Yüce Rabbimiz böyle güzel manzaralar, güzel oluşumlar biz insanlara sunmuş. Bizler de inşallah bu görüntülerden hep birlikte sizlerle birlikte haz alarak, şükrederek izleyelim, keşfedelim, tadalım inşallah. Hadi hep birlikte şelalenin kenarına kadar inelim.
Mehmet Seyhan, çocukları hanım niye olmadı? Uğur Şahin niye olmadı? He, niye olmadı?
Bunlar eskiden
Oo.
Mustafa abi. Değerlendir'e gideceğim sonra mağara var mı?
On numara ya.
Öyle mi? Suyu koyasana. İçeri götürelim.
Bor Şelalesi'ndeyiz. Bu mükemmel görsellikleri, atmosferleri sizlerle paylaşıyoruz.
Hadi. Gel abi. Gel abi, videoyu çeke çeke gelsene. Gel çekerek gel. Gel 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 gel. Kaydı al. Buyur abi. Abi burayı da al. Burayı da al.
Bana baksana abi ya.
Gel abi. Gel abi.
Ya burada oturup adam bir kebap yemez mi ya? Abi inanılır gibi bir şey değil ya. Beni döverler. Mustafa abi.
Haydi abi. Devam et.
Burada oturup kebap yemezsem beni Antep'te döverler abi ya. Evet. Arkadaşlar dağda, zirvede şu anda Sayın Mustafa Keskin bu zor videoları çekmek için böyle patikalardan
Gel abi. Gel abi. Abi ben takip et. İleri.
Değerli izleyicilerimiz, Bor Şelalesi'nden birdenbire dik bir yamaçtan ve tehlikeli bir yamaçtan kayalık yerden tırmanışımız devam ediyor. Şimdi üst tarafa doğru çıkacağız. Hacı Kodal köyüne doğru gideceğiz. Şelaledeki maceramız buraya kadardı. Yolumuzun üzerindeki güzellikleri tekrar sizlerle paylaşacağız inşallah. Hadi buyurun devam edelim. Değerli izleyicilerimiz, programımızın yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Kiraz bahçelerinden üst tarafa yola doğru çıktık. Şimdi aracımızı bekliyoruz. Arkadaşımız aracı almaya gitti. Biz de bu, burada biraz dinlendik. Yine bize kira, yine bize kiraz ikram etti bahçe sahipleri, sağ olsunlar. Yiyin yiyebildiğiniz kadar dediler. Helal hoş olsun dediler. Allah razı olsun. Teşekkür ettik kendilerine. Ve Mehmet abi,
Efendim abi.
nasıl buldun burayı?
Abi süper ötesi.
Kiraz bahçeleri o biçim, su o biçim.
Yani yani kirazın başkenti. Gerçekten su o biçim.
Evet.
Mükemmel bir yer.
Çok güzel bir yer. Biz de teşekkür ettik.
Yani benim çok hoşuma gitti. Ben teşekkür ettim.
Sen rehberlik ettin, bizi buraya getirdin.
Sizin sayenizde de ben gelmiş oldum.
Eyvallah, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi.
Şu kiraz ağacının gölgesinde değerli izleyicilerimiz, ayrılmak istemiyorum. Burası serin ama biz ağaçtan, kirazından biraz zevk almak istiyoruz. Onun için altına durduk böyle burada. Hem de aracımızı bekliyoruz. Baktıkça böyle içimiz açılıyor. Yiyoruz, yiyoruz. Karnımız doyuyor ama açıkçası gözümüz doymuyor. Çünkü sizin de gördüğünüz gibi mükemmel bir görsellik var. Dalların üzeri kiraz dolu.
Şelale şeyi.
İzleyicilerimiz aynı ağaçtan veya bitişik ağaçtan, bakın ikisi de kiraz. Büyüklüklerini ve renklerini fark ediyorsunuz. Mesela şu ağacın kirazını görüyoruz. Böyle ufak. Hemen şu dala bakalım. Kirazları görüyorsunuz. Böyle kocaman kocaman. Böyle farklılıklar, güzellikler var. Biz de bunların tadına bakıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, böylelikle programımızın sonuna geldik. Hacı Kodal Köyü, Kocabor Şelalesi'ni gezdik, mağaralarını gezdik, kiraz bahçelerini gezdik. Biz çok zevk aldık, çok eğlendik ekip arkadaşlarımızla birlikte. Şimdi programımızı sonlandırıyoruz. Haftaya bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.